Benzinimizi aldık, gidiyoruz bakalım. 700 liraya doldu. 14.7 litre yakıt deposu var. Muhtemelen sıfırdı zaten, hiç doldurmamışlardır. Yalnız motorun sesi bayağı güzel ya. Bir ufak acemiliğimiz var, onu attık mı çok iyi işler yaparız biz bu motorla. Bir tane de kendime güzel kask aldım mı tamamdır. <laughs> Çok iyi ya. Var ya, aşırı iyi ya. Gaza dokunduğunda scooter'la çile çekiyormuşuz arkadaş ya. Scooter almayın hacı. Scooter almayın. Vitesli mitesli biraz zor, zahmetli ama yok ya. Şu yok ya, şu yok ya. Ya millet yol veriyor ya. Ulan scooter olsa var ya, üstüne üstüne geliyorlar ya.
Ya budur işte ya. Beklediğim bu ya.
Ama çok iyiymiş abi.
Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Kazasız belasız.
Eyvallah.
Gözün aydın.
Beklediği oldu. Senin kadar böyle anlık reaksiyon.